Kolay İhracat platformuyla ihracata dair tüm bilgiler tek platformda toplanıyor. Farklı olgunluk seviyelerindeki ihracatçıların yurt dışına akıllı bir şekilde açılmaları destekleniyor. Firmaların öncelikleri, bakanlık içi kaynaklar ve dış kaynakların entegrasyonuyla çalışan akıllı ihracat robotu milyonlarca veriyi yapay zeka teknikleriyle işliyor ve firmaya özel hedef pazar önerileri üretiyor. Hedef pazara ihracat kolaylığı ve pazarda ürüne ne seviyede ihtiyaç duyulduğu sunuluyor. Firmalar ürünün en çok ithal edildiği ülkeleri ve pazar paylarını görebiliyor. Türkiye'ye uygulanan gümrük vergilerine ve özel kısıtlara erişebiliyor, rekabet güçlerini analiz edebiliyorlar. Tarife dışı önlemleri ihracat öncesinde öğrenerek uygun planlamayı yapabiliyorlar. Ülkelerle yapılan anlaşmalar ve hazırlanması gereken belgeler, ürün için ülkedeki potansiyel alıcılar, stratejik pazara giriş kriterleri ve ticari cazibe faktörleri sunuluyor. Hedef pazarda hangi ülkelerden ve sektörlerden ithalat yapıldığı bilgileri firmalara fırsatları belirlemede ışık tutuyor. Firmalar ticaret müşavirlerinin sahadan edindikleri gelişmeler ve mevzuat değişiklikleriyle sürekli olarak besleniyor. Ülkeye ihraç edilebilecek ürün grupları ithalat potansiyeline göre sunuluyor, ürünlerin bilgilerine ulaşılabiliyor. Sektörlerle ilgili kritik bilgiler sağlanıyor. Kıtalar ve ülkeler bazında ihracat payları ve Türkiye'nin ihracat payı görüntülenebiliyor. Sektöre yön veren global trendler sunuluyor. İhracat için bilinmesi gereken mevzuat, teknik engeller, haberler, fuarlar, heyetler ve daha pek çok bilgi platform üzerinde bir arada sunuluyor. Kolay İhracat nokta gov nokta tr. Türkiye Cumhuriyeti Ticaret Bakanlığı.